İki veya üç kız çocuk yetiştirip bunları güzelce terbiye edip onlara iyi muamele yapanlar benim ile cennette şu iki parmak gibi olacaklar. Yani cennette benimle beraber olacaklar. Cennete girecekler diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Bunca örnek varken bir yerlerden bir şeyleri bulup kelimenin anlamını çarpıtıp bir şeyleri cımbızlayıp bu şekilde getirip sanki İslam kadına değer vermiyormuş gibi göstermek, yani en basit tabiriyle eleştiri ahlakına sahip olmamayı ve kişinin adaletsiz olduğunu gösterir. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gene Diamond Tema'ya cevap veriyor olacağız. Asrın Tok ile yapmış olduğu malum program vardı, tartışma programı. Onun üzerinden konuşmaya çalışacağız. Bugünkü konumuz da şu olacak arkadaşlar. İslam kadını uğursuz ve fitneci olaraktan görüyor mu diye bir konumuz olacak. Neden? Çünkü Diamond Tema böyle olduğunu iddia ediyor ve bununla alakalı iki tane hadis-i şerif okuyor ve bunun üzerinde bazı yorumlamalar yapıyor. Biz de izleyip yorumlarımızı yapalım.
Bak Sahih-i Buhari'de şaibe yok. Sahih yani. İslam alimleri, Arapça bilenler, namaz kılanlar onaylıyor. Eğer bir şeyde uğursuzluk olsaydı ancak şu üç şeyde olurdu. Atta, kadında ve evde. Kadına uğursuz diyen bir sistemden sen ne kadar kıymet bekleyebilirsin? Bir altında.
Uğursuzluk olsaydı diyor.
Benden sonra
Şimdi birinci hadisi okudu arkadaşlar. Zaten duydunuz. Uğursuzluk üç şeydedir. Kadında, atta ve evde olaraktan naklediyor. Şimdi hadise bir bakalım arkadaşlar. Bakın burada uğursuzluk üç şeydedir. Rivayetinin isnat ve metin yönünden tahlili diye bir makale var. Google'a yazarsanız direkt bulursunuz. İbrahim Sağlam tarafından yazılmış. Şimdi bakın aşağıya geldim. Ayşe annemiz bu rivayete itiraz ediyor. Nasıl bir itiraz biliyor musunuz? Diyor ki Hazreti Ayşe'ye Ebu Hureyre'nin şum üç şeyde evde, kadında ve attadır haberini naklediyor denince o Ebu Hureyre iyi ezberleyememiş. Zira o girdiğinde Resulullah Allah Yahudileri kahretsin. Zira onlar şum üç şeyde evde, kadında ve attadır derler buyurdu. Ebu Hureyre hadisin başını işitmemiş, sadece sonunu duymuştur dedi. Şundan kastettiği de arkadaşlar uğursuzluk. Bakın hadise Ayşe annemiz daha ilk nesilden olan, Peygamber aleyhissalatü vesselam eşi olan, dininizin üçte ikisini ondan alın demiş olduğu kişi Ayşe annemiz itiraz ediyor ve böyle bir şey olmadığını, aslında Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'ın bunu Yahudilerin söylediğini söylüyor. Gene e, Beni Amir'den iki adam Hazreti Ayşe'nin yanına girip Ebu Hureyre tiyara ancak kadında, binekte ve evdedir hadisini rivayet ediyor. Ne dersin diye sordular. Tiyara da gene aynı şekilde uğursuzluk arkadaşlar. O aklımın yarısı göğe uçtu, yarısı yerde kaldı. Yani aklım başımdan gitti diyor. Dedikten sonra şu cevabı verdi. Kur'an'ı Ebul Kasım'a indiren Allah'a yemin ederim ki o böyle söylemiyordu. O böyle söylemiyordu. Buradaki Ebul Kasım da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. İlk çocuğun ismi Kasım olduğu için bu şekilde künyelenmiş. Araplarda bu şekilde bir örf var.
Fakat Resulullah şöyle buyurmuştur. Cahiliye insanları şöyle derdi. Uğursuzluk kadında, evde ve binektedir. Hazreti Ayşe şu ayeti okudu daha sonrasında. Ne yerde ne kendi canlarınızda meydana gelen hiçbir musibet yoktur ki biz onu yaratmadan önce bir kitapta yazılmış olmasın. Doğrusu bu Allah'a kolaydır. Yani İslam'ın kader anlayışından bahsetmiş oluyor arkadaşlar. Yani gör, görüldüğü üzere Ayşe annemiz net bir şekilde buna itiraz ediyor. Böyle bir şey olmadığını söylüyor. Ve diğer hadislerle ve ayetlerle de çeliştiğini söylüyor. Zira mesela başka hadislerde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam açık bir şekilde uğursuzluk yoktur, uğursuzluk şirktir diye rivayetleri var. Mesela burada başka bir tane e, tez çalışmasını göstereyim size arkadaşlar. Gene kadınlarla alakalı bu hadislerin değerlendirmesi konusunu ele alan bir yüksek lisans tezi var. Bunu da gene internetten bulabilirsiniz. Google'dan araştırarak bulabilirsiniz. Burada arkadaşlar şunu söylüyor. Bakın. Uğursuzluk sayma yoktur. Uğursuzluk çıkarmak şirktir diye Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gene Buhari'de bahsediyor. Gene arkadaşlar az önce okumuş olduğumuz makalede bu konuyla alakalı İmam Buhari şarihlerinden, yani şerh edenlerden Ebu Muhammed Bedrettin e, diyor ki, bu da büyük alimlerdendir arkadaşlar. Bu bapta sahih olan mana tiyaranın, yani uğursuzluğun bütün nevilerinin nefi ve iptal edilmesidir. Resulullah tiyara yoktur, yani uğursuzluk yoktur buyurduktan sonra ancak şu üç şeydedir. Yani uğursuzluk gene buyurması cahiliyet devrinin itikadını hikayedir. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam cahiliyenin e, itikadından bahsediyor. Çünkü o devirde Araplar bu üç şeyde uğursuzluk olduğuna inanırlardı. Yoksa bu hadis Müslümanların itikadınca da bu üç şeyde uğursuzluk vardır manasını ifade etmez dedikten sonra o da Ayşe annemizin itirazından bahsediyor. Yani arkadaşlar vermiş olduğu rivayet bir tane hadisi alıp cımbızlayıp önüne arkasına insanlar bu hadisle alakalı ne demiş, sahabeler buna itiraz mı etmiş, İbn Abbas'ın da mesela itirazı var bu hadisle alakalı Ayşe annemiz gibi. Böyle bunlara bakmadan bu şekilde insanların önüne sunup eleştiriyor. İslam'ın bakış açısında bu şekilde olduğunu lanse etmeye çalışıyor. Halbuki alakası bile yok. Yani biz Kur'an'a ve sünnete bütüncül bir şekilde baktığımız zaman bunun zerresini göremiyoruz. Zaten ilgili rivayette de gördüğünüz gibi itirazlar mevcut. Şimdi devam edelim.
Sonra erkekleri kadınlardan daha zararlı bir fitne sebebi bırakmadım. Peygamberin söylemiş, sahih. Kur'an ne kadar sahihse bunlar da mütevatir yani.
Şimdi arkadaşlar bakın burada da çok önemli bir husus var bu arada. E, ya yanlış biliyor ya bile bile bu şekilde söylüyor arkadaşlar. Bakın ne dedi orada? Kur'an ne kadar sahihse bu da o kadar sahihtir, mütevatirdir dedi. Bakın bir daha açalım.
Peygamberin söylemiş, sahih. Kur'an ne kadar sahihse bunlar da mütevatir yani.
Bunlar da mütevatir. Hayır arkadaşlar, bunlar mütevatir değil. Buhari'deki hadisler mütevatir hadisler değil. Mütevatir hadislerin sayısı zaten çok az. Buhari'deki birçok hadis ahad haber kapsamında değerlendiriliyor. Bakın sahih olan hadisler de kendi içerisinde üçe ayrılıyor. Mütevatir hadisler, meşhur hadisler, bir de ahad hadisler. Mütevatir zaten hakikaten de en sağlamı, çok fazla insan tarafından rivayet edilmiş ve gerçekten de Kur'an'a yakın olaraktan kabul ediliyor. Sağlamlık bakımından. Meşhur hadis onun bir altında, ahad hadis de onun da altında. Bu okumuş oldukları hadisler zaten ahad hadis kapsamında değerlendiriliyor. Kesinlikle mütevatir derecesinde değil. Ama ne diyor arkadaşlar? Mütevatirdir. Yanlış bir bilgi vererekten meseleyi manipüle ediyor arkadaşlar. Yani bu Kur'an gibidir, mütevatirdir diyor. Bak ah gör bu hadiste de böyle söylüyor diyor. Halbuki alakası yok. Yanlış bir bilgi veriyor. Bakın e, şeyin devamında ne diyordu? Başında daha doğrusu. Bakın burada
Bakalım. Bak Sahih-i Buhari'de şaibe yok. Sahih yani. İslam alimleri, Arapça bilenler, namaz kılanlar onaylıyor.
şaibe yok diyor. Sahih Buhari üzerine basa basa söylüyor. Halbuki arkadaşlar alakası yok. Yani ümmet bir hadis Sahih Buhari'de geçiyor diye direkt onu alalım, bir fiil uygulayalım, böyle bir algı yok. Kimse de yok. Bakın bizim Hanefi mezhebinde birçok e, uygulama Hanif, e, Buhari'de geçiyor olmasına rağmen, Buhari, Buhari'de hadis olmasına rağmen o hadislerle amel etmez, başka şekilde amel eder. Bunun bir örneğini vereyim size. Yani bu okumuş olduğu hadisten çok daha açık olan, çok daha bariz meselelerde bile ne farklı yorumlamalar olabiliyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani bir hadis Buhari'de geçiyor diye tamam bu dindir, bu İslam'dır, bunu kesin peygamberimiz söylemiştir veya bu şekilde uygulanır, bu şekilde anlaşılmalıdır. Böyle bir şey yok. Bakın mesela rüküye giderken namazda, rüküye giderken ve rüküden kalkarken ellerin kalkması meselesi vardır. Raful yedeyn deniyor buna. Buhari'de hadis var. Diyor ki İbn Ömer nakletti bize. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam rüküye giderken ve rükûdan kalkarken ellerini kaldırırdı. Ama Hanefi mezhebinde biz ne yapıyoruz? Sadece namaza başlarken ellerimizi kaldırıyoruz tekbir getirirken. Başka da kaldırmıyoruz. Mesela Hanefi mezhebi bu hadisi uygulamıyor. Bunun dediğine göre e, nasıl olması gerekirdi? Abi bir hadis Buhari'de geçiyorsa kesinlikle bunda herhangi bir şaibe yoktur. Bu Kur'an gibidir, mütevatirdir. Ve bu şekilde sanki bütün ümmet bunu uygular. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani bu okumuş olduğu rivayeti zaten açıkladım. Yani Ayşe annemiz itiraz etmiş. Ebu Hureyre, Ebu Hureyre bile ne kendisi mesela başka bir nakilde şunu söylüyor bu arada. Ayşe annemiz diyor ki Ebu Hureyre'ye ben sordum. Sen Resulullah'tan uğursuzluk şu üç şeydedir, evde, atta ve kadında buyurduğunu işittin mi? Diye sordum diyor Ayşe annemiz. O da diyor ki ben o zaman Resulullah'a demediği bir şeyi isnat ederim dedim. Ben eğer böyle bir şey söylersem Resulullah'a demediği şeyi isnat ederim. Ama ben onu şöyle derken işittim. En doğru talih güzele yormadır. Feldir diyor. Yani güzele yormaktır. Bir şey başınıza geldiği zaman bunu güzele yorun. Bu en doğru olanıdır.
Göz değmesi de haktır. Yani nazardan bahsediyor. Bunun da hak olduğunu söylüyor. Bu da İbn Hanbel'de geçiyor arkadaşlar. Ahmed İbni Hanbel'de geçiyor. Bu rivayet biraz tenkit görmüş, zayıf olaraktan kabul edilmiş ama böyle bir rivayet de var. Yani öyle bir rivayet getiriyorsun ki Ayşe annemiz itiraz etmiş. Alimler bu şekilde yorumlamamışlar. Bu şekilde kabul etmemişler. Ebu Hureyre kendisi bile ne ben böyle söylersem Resulullah'a iftira etmiş olurum dediği bir rivayeti getiriyorsun. Ve sanki hiç şaibe yok. Bu mütevatir, Kur'an gibi kesindir. Ümmet bunu kabul etmiş, sistemleştirmiş. Bakın şurada nasıl bir cümle kuruyordu. Bak.
Atta, kadında ve evde. Kadına uğursuz diyen bir sistemden sen ne kadar kıymet bekleyebilirsin?
Ne ara sistemleşti, ne ara bu e, uğursuz olaraktan algılandı, kim yorumladı, kim böyle bir hüküm verdi, hangi fıkıhçı, hangi fakih bu şekilde kadın uğursuzdur diye e, kitabını aldı? Hiçbiri. Böyle bir rivayeti getirerekten İslamiyet'in kadına uğursuz dediğini lanse etmeye çalışıyor. Halbuki alakası yok arkadaşlar. Devam edelim.
Bir altında bırakmadım. Peygamberin söylemiş sahih. Kur'an ne kadar sahihse bunlar da mütevatir yani.
Şu hadis söylüyor
Altında.
Olsa biliyoruz.
arkadaşlar.
Benden sonra erkekleri kadınlardan daha zararlı bir fitne sebebi bırakmadım. Peygamberin söylemiş sahih.
Bir de ikinci hadisten de bahsedelim arkadaşlar. Benden sonra erkekler için kadından daha zararlı bir fitne bırakmadım. Burada da ne diyor?
Kur'an ne kadar sahihse bunlar da mütevatir yani.
E tamam.
E tamam, kadına uğursuz fitne falan diyen bir inançtan sen ne kadar özgürlük bekleyebiliyorsun?
Bir şey uğur.
Şimdi arkadaşlar bakın. Birinci meseleyi zaten anlattık. Uğursuzluğla hiçbir alakası yok. Tamamen cımbızlanmış bir rivayet. İkincisine gelecek olursak, ikincisi evet. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yine Buhari'de geçen rivayette kendimden sonra kadından daha şerli bir fitne bırakmadım diyor. Onun da makalesi yine burada vardı arkadaşlar. Aynı makalede. Şimdi arkadaşlar hadis-i şerife bir bakalım. Ee, Usame bin Zeyd'den rivayet ediliyor. Benden sonrası için erkeklere kadınlardan daha zararlı bir fitne sebebi bırakmadım. Hadis nerede geçiyor? Buhari'nin nikah bölümünde geçiyor. Bunda sıkıntı yok. Şimdi bu hadisi e, nasıl yorumluyor arkadaşlar? Sanki kadınlara yönelik burada bir hakaret içerikli veya aşağılama içerikli bir şey varmış gibi yorumluyor. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Burada geçen fitnenin ne anlama geldiğini ya bilmiyor ya da bile bile söylüyor. Gene bilmiyorum. E, fitne şu arkadaşlar. Şu an mesela bizim Türkçemizde hani böyle fitne, fücur derler ya veya işte insanların arasını bozmak, fitnebaz gibi vesaire. Burada o anlamda kullanılmıyor arkadaşlar. Ne anlamda kullanılıyor biliyor musunuz? Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'de de zaten var bu fitnenin bu anlamı. Hadislerde de var. Burada fitnenin anlamı tam olarak da imtihan arkadaşlar. İmtihan. Mesela bunun delili ne? Ta, e, Tegabun suresi on beşinci ayet-i kerimede de Allah Azze ve Celle fitneyi bu şekilde kullanıyor. Şöyle diyor. İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitne.
Mallarınız ve çocuklarınız sizin için fitnedir. Bakın burada birçok meal var. Hepsine bakabilirsiniz. Hepsine ne diye geçiyor arkadaşlar? İmtihan diye geçiyor. Yani arkadaşlar burada kadınlara bir aşağılama yok. Erkeklere bir uyarı var. Ey erkekler, bu sizin için ciddi bir imtihandır. İmtihan vesilesidir. Buna karşı dikkatli olun. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Yani erkekler için kadınlar bir imtihan vesilesidir. Ya bugün de böyle değil mi zaten? Mesela bir erkek bugün dışarı çıktığı zaman, Müslüman bir erkek gözlerini sakınması gerekir. Harama bakmaması gerekir. Ve bu gerçekten de her baba yiğidin harcı olan bir mesele değil. Bu konuda her Müslüman erkeğin kendisiyle mücadele etmesi, nefsiyle mücadele etmesi ve bu şekilde haramlardan uzak durmaya çalışması gerekir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bize bunu haber veriyor. Veya mesela şu da olabilir. Ee, erkek hanımına iyi davranmak zorunda. Onun haklarına riayet etmek zorunda. Ona zulmetmemek zorunda. Bu konuda da kişi için fitne olabilir. Yani imtihan vesilesi olabilir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam veda haccında ne diyor mesela? Ki peygamberin veda haccı çok önemlidir. Ümmetine son hitaplarıdır aslında. Diyor ki kadınlar konusunda Allah'tan korkun. Siz onları Allah'ın bir emaneti olarak aldınız. Yani Allah'ın bir emaneti olaraktan almış olduğunuz ve bu şekilde iyi davranmanız gerekiyor dediği kadınlara hiç şey der mi? Yani sizin anladığınız gibi işte fitne fücur der mi arkadaşlar? Demez. Mesela başka bir hadis-i şerifte Allah Resulü, bu okuyacağım hadislerin hepsi sahihtir. Bakın dikkat edin. Bunları görmüyorlar. Gidiyorlar bir yerlerden bir şeylere cımbızlıyorlar. Kelimenin anlamına bakmıyorlar. Önüne arkasına bakmıyorlar. İslam'ı karalamaya çalışıyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Dünya hepsi nimettir. Dünya nimetlerinin en hayırlısı saliha kadındır diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Bakın saliha kadın dünya nimetlerinin en hayırlısıdır de- dediği bir yerde hiç kadına fitne fücur der mi arkadaşlar? Bakın başka bir hadis-i şerifte Allah Resulü diyor ki sizin en hayırlılarınız hanımlarına karşı en iyi davrananlarınızdır diyor. Böyle söyleyen bir peygamber hiç kadınlara uğursuzdur, fitne fücurdur der mi? Mesela biri peygambere geliyor aleyhissalatü vesselam, ey Allah'ın Resulü hangi iyiliği yapayım? Diyor ki annene iyilik yap. Sonra başka ne yapayım? Git annene iyilik yap. Başka ne yapayım? Git annene iyilik yap. Üç kere annesine iyilik yapması gerektiğini söylüyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kız çocuk yetiştirmekten bahsediyor. Diyor ki bir rivayette iki, bir rivayette üç var. İki veya üç kız çocuk yetiştirip bunları güzelce terbiye edip onlara iyi muamele yapanlar benim ile cennette şu iki parmak gibi olacaklar. Yani cennette benimle beraber olacaklar. Cennete girecekler diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Kız çocuğuna bu kadar değer veren, kız babalarına ona dikkat etmeleri gerektiğini söyleyen bir peygamber kadınlara fitne fücur, uğursuz der mi arkadaşlar? Demez. Gene aynı şekilde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın kadınlara değer vermesi, onlarla istişare etmesi. Mesela Hudeybiye gününde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir anlaşma yapıyor ve sahabe bu anlaşmayı zahiren anlamıyorlar ve bundan dolayı huzursuz oluyorlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünü dahi dinlemiyorlar. Peygamberimiz çok şaşırıyor, çadırına giriyor. Ümmü Seleme annemiz var o zaman. Onunla danışıyor. Diyor ki ne yapayım?
Ümmü Seleme diyor ki ey Allah'ın Resulü, ashabının senin sözünü dinlememezlik yapmaz. Onlar bir umut belki gideriz umre yaparız Mekke'ye gideriz diye bekliyorlar. Sen kurbanını kes, tıraşını ol, bak bakalım onlar da yapacaklar diyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hanımının sözünü dinliyor. Gidiyor berberini çağırıyor, kurbanını kesiyor ve bunu gören sahabeler kapış kapış Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığını yapıyorlar. Eğer kadınlara uğursuz diyecek olsaydı peygamber gidip de bir kadının sözüyle hareket eder miydi? Veya mesela geçen dersimizde anlatmıştık. Şifa binti Abdullah diye bir sahabe var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ona gidip ticaretle alakalı, işle alakalı meselelerde danışıyor ve bu şekilde onunla istişare ediyor. Yani arkadaşlar bunun örneklerini çoğaltabiliriz. Bunca örnek varken bir yerlerden bir şeyleri bulup kelimenin anlamını çarpıtıp bir şeyleri cımbızlayıp bu şekilde getirip sanki İslam kadına değer vermiyormuş gibi göstermek, yani en basit tabiriyle eleştiri ahlakına sahip olmamayı ve kişinin adaletsiz olduğunu gösterir diye söyleyelim. Videoyu burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.